Gelen Eyüp mi Fatma?
Ha. Hoş geldin.
Ne yapıyor? Budama yapıyor. İşte aynı şeyimizi devam ettirecek gene. Devam ettirecek.
Ölen ölünmüyor.
Ölümü de Allah rahmet etsin. Yolunu cennet etsin. Başka ne diyeyim?
O kızların biri Paprika gibi konuşuyor.
Abi çiftçilik devam ediyor. 6 Şubat'ta büyük bir felaket oldu. Yani çok canlarımız gitti. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Hele bir hasta yani benim öz abim, bacım, yeğenlerim. Benim kendi ailemde 12 kişi. Diyor mecbur üretim yapmak zorundayız. Ölen ölünmüyor. Burada şu anda burası bizim amcaoğlunun arazisi, mülkiyeti. Domates üretim yeri yapıyor. Salatalıklar hasata başladı, topluyoruz. Bugün siftah ettik. Rabbim bereketini artırsın. Rabbim olmayanlara da versin. Yani hayat devam ediyor. Allah devletimize zarar vermesin. Devletimiz şu anda başladı. Konutlar temel atıldı.